Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yay burcunun Kasım ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz yaysa bu falı izleyebilirsiniz. Ayrıca burçların Kasım ayı tarot açılımını da yapmıştım. Bitiş ekranında Yay burcunun videosunu paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada hatırlatayım, kanalımda burçlara özel ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Bunun haricinde aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Hemen bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra sizleri bekletmek istemiyorum. Şöyle fincanınızı açalım bakalım. Falınız Kasım ayı için neler söyleyecek? Evet. Olabildiğince sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle fincanınızın içerisine. Tertemiz bir fincan arkadaşlar. Güzel bir enerjiyle gireceksiniz Kasım ayına. Öncelikle onu söyleyeyim yaylar. Yani aslında bir şeylerden arınmış, zihninizin bir kısmını tazelemiş de olabilirsiniz. Yani umudunuzun yeşermesi, inancınızın artması, modunuzun değişmesi. Şimdi genel olarak da duygusal geçişleriniz, ruh halinizde hızlı geçişler olduğu için belki tam olarak Kasım'a girdiğinizde daha pozitif bir ruh halinde olacaksınız. Genel olarak ruh hali geçişleriniz hızlı olsa bile pozitifte daha fazla kalıyorsunuz bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Evet, üstünüzde sanki görünmez bir koruma kalkanı var. Yani özellikle çok dua aldığınızı söylüyor ama bu dua eden kişilerin ailenizden biri olması, sizi seven biri olması veya da iyiliğinizin dokunduğu insanların duası olabilir arkadaşlar. Yani birileri size kötülük yapmak istese de yapamayacak diyor. Sanki eline ayağına dolanacak ve bunu bizzat göreceksiniz. Bakın Kasım ayında kimsenin size bir kötülüğü dokunmayacak. Bunu bir kenara yazın ve fark edin. Yani tam bir şey olacakken bunu anlamanız, öngörmeniz, kulağınıza gelmesi, bir şekilde kendi kazdığı kuyuya düşmesi, bunları yaşayacaksınız. Bunun da en önemli nedeni dediğim gibi görünmez bir güç kalkanınız var, sanki koruma kalkanınız. Bu da birilerinin çok fazla duasını alıyorsunuz. En çok bu yüzden yani onu söyleyeyim. Bu arada Kasım başında birine sert çıkabilirsiniz. Bakın ağzınızdan ateş çıkıyor arkadaşlar bir anda. Bu şu aslında birazcık naif görünmek, kibar olmak ya da işte daha zayıf zannedilmek diyeyim aslında. Bundan kaynaklanan bir şey. Ya nasıl o hoşgörü anlamaz vesaire diye bir şeyle hani yapılan bir tavrın sinirinizi bozması, yani damarınıza basmasıyla beraber bir kişiye fena çıkışabilirsiniz. Yerinde bir tepki olduğunu görüyorum. Evet.
Arkadaşlar, siz Kasım ayı boyunca sanki bir şeylere hazırlanıyorsunuz ya. Hani Aralık ayında gerçekleşmesini umduğunuz veya da beklediğiniz bir şey varsa sanki hani bu onun hazırlığıymış gibi. Mesela Aralık'ta ne var? Yani ya da ne bekliyorsunuz? Ya da şu var, özellikle Aralık'ta olur diye beklemiyorsunuz ama hani şöyle bir haber bekliyorum ama belki işte anca bir ay sonra gelir, işte Kasım'da gelmeyebilir. Hep kendinizi ona hazırlamak. Yani mesela atıyorum iş görüşmelerine giderken hani işte ne bileyim işe başlayabilirim. İşe başlayacağım tarih belli. Ben onun için kendime işte iş yerinde giyebileceğim kıyafetler için alışveriş yaparım. Kendimi ona göre ayarlarım. Eksiklerimi tamamlarım, geliştiririm. Nedir? Yani burada kendimi hazırlıyorum. İşte böyle bir şey. Sanki bir şeylerin hazırlığı olacak. Kasım ayı boyunca bir şeylere hazırlıyorsunuz kendinizi. Bu her anlamda olabilir. Olabildiğince geniş perspektiften alın. Siz kendi özelinizde. Belki bir ilişkiye başlayacağınıza inanıyorsunuz Aralık ayında. Ya da bir şeylerin yolunda gideceğine. Ya da özellikle Aralık ayında olması gerekmez ama ne zaman olacağını bilmediğiniz için sürekli olarak bir hazırlık halindesinizdir gibi olabilir. Bunu söylüyor. Evet, şimdi aşk konusunda biraz sakin ve sabırlı olmalısınız arkadaşlar. İstedikleriniz kendiliğinden ayağınıza gelecek zaten. Lütfen sakinliğinizi koruyun. Bazen gerçekten, çünkü burada bunu görüyorum. Hani yani niye mesaj atmıyor? Niye aramıyor? Ya da niye bana kimse yazmıyor? Ya da ne bileyim yani hayatınızda biri vardır ama işte niye sürpriz yapmıyor? Niye şu olmuyor, bu olmuyor? Bunları sorgulamayın diyor. Bir kenara bırakın, kendinize odaklanın. İnanın beklediğinizden de hızlı gerçekleşecektir böyle yaptığınızda. Ama siz üstüne düşüp daha çok bir şeyler yaptığınızda, kafanızı oraya yorduğunuzda sanki daha da yavaş oluyor gibi. O yüzden diyor ki bunu bilin, ayağınıza geleceğini bilin. Her neyse aşk konusunda o beklentiniz. Bunu sakinliğiyle devam edin arkadaşlar. Evet, biriyle eşitleniyorsunuz. Zıtlaştığınız, inatlaştığınız veya bir konuda iddiaya girdiğiniz birisi oldu mu acaba? Yani tam eşit noktada buluşmak. Yani ne onun dediği ne sizin dediğiniz gibi, ya da şöyle olabilir. Bir konuda o haklı çıkmıştır, bir konuda da siz haklı çıkarsınız ve dengeler sağlanır gibi. Böyle bir durum olacak. Özellikle Kasım ortasına kadar bu eşitliği hissedeceksiniz. Dediğim gibi böyle bir iletişim sorunu yaşadığınız ya da zıtlaştığınız birileri varsa. Evet. Bir de birilerini bilinçli olarak sinir edeceğinizi görüyorum. Yani verdiğiniz tepkilerle, daha doğrusu tepkisiz kalmak ya da umursamamak gibi tavırlarınız bunu sağlayacak. Çünkü karşınızdaki sinir oluyor. Ya bir şey söyleme umursamadı, duymazdan geldi, beni görmezden geldi. Belki telefonlarını açmıyorsunuz. Ya da mesajlarına ne bileyim daha böyle kısa cevaplar vermek ya da umursamadığınızı belli etmek. İşte bu karşınızdakileri sinir ediyor diyor. Bunu görüyorum ben burada daha çok.
Evet. Böyle sakin bir yere gideceksiniz ya. Kasım'ın ilk iki haftasında böyle bir planınız var mı arkadaşlar? Hani bir bilmiyorum da hani bir doğa manzarası olan bir yerde. Yani mesela piknik yapmak gibi ya da kampa gitmek gibi ya da bilmiyorum ama manzarası olan bir yere bir seyahat, yolculuk gibi, hani öyle uzak bir yol olması gerekmiyor ama böyle bir size sakinlik ve huzur veren bir yerde bir bulunuşunuz olacak. Özellikle Kasım'ın ilk yarısında olması daha yüksek bir ihtimal bunun. Bir de çalışanlar için söyleyeceğim. Çalışan yaylar için özellikle. İş hayatınızda varsa, iş hayatı olanlar için diyorum, kendinizi gösteriyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını görmek, dikkat çekmesi. Ya ne kadar çok çalışıyor, bak ne kadar bu konuda bilgili, donanımlı. Yani bunun fark edilmesi. Yani bu siz patronsanız işte ortağınız tarafından, iş yaptığınız kişiler tarafından fark edilmesi. Siz bir çalışansanız bunun patronunuz, yöneticiniz tarafından görülmesi gibi gibi kendi özelinizde alabilirsiniz. Bu arada çalışmıyorsanız da iş olarak rutininizde yaptığınız şeyler. Yani mesela bir ev hanımıysanız genelde evi toparlamak ya da işte çocuklarınızla ilgilenmek benzeri şeyler sizin artık rutininiz olmuştur ve haliyle o iş gibi artık üstünüze bulunur. Ve bunun fark edilmesi. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuç itibariyle bazen o da görülmeyince görülmüyor arkadaşlar. Burada sonuç itibariyle görüleceğini söylemiş. Ve de gerçekten bir rahatlıyorsunuz yaylar. Zihninizden o negatif düşünceleri olabildiğince uzaklaştırdığınızı görüyorum. Burada şunun da etkisi olabilir. Çevrenizden negatif insanları uzaklaştırdınız mı? Ya da negatif enerji yayan kişileri bir şekilde iletişimi azaltmak, kesmek ya da uzaklaşmak, bir şekilde size iyi gelebilecek yerlere ve kişilere gitmek gibi adımlarınız, tavırlarınız da olmuş olabilir. Sanıyorum bu da etkiledi. Bir de kendinizi açmak ve açmamak konusunda kararsızsınız. Perdeleri bir indiriyorsunuz, bir kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek? Yani ben özelimi gizlemeli miyim? Bu kişiye güvenebilir miyim acaba? Anlatsam mı? Yani biraz anlatıp geri çekilmek. Yani tam anlatacakken, açılacakken bir yerde bırakmak. Hani güven olmaz, belli olmaz gibi. Bir sorun görünmüyor fakat yine de dediğim gibi tam emin değilseniz ya da bir şekilde o kişiye güvenirsiniz ama duyulabileceğini düşünürsünüz. Bundan dolayı da çekinceleriniz olabilir. Birazcık kendinizi ara ara gizleyip yer yer içinizdekileri de dökeceksiniz. Bunu da gösteriyor diyelim ve şöyle tabağınıza geçelim. Evet. Burada bir erkek var ve sizi cesaretlendiriyor. Siz kadın ya da erkek olabilirsiniz. Fakat size cesaret verecek olan kişi bir erkek. Yaparsın, arkandayım, hiç sorun değil. Yani bunların manevi destek olması çok daha önemli aslında.
Yaptıklarınız veya yapacaklarınızla alakalı arkadaşlar. Bazen yaptığımız şeylerden sonuç almayız. Burada da cesaret, yani destek görmek çok önemlidir. Sonuçta birisi sorun değil, beraber hallederiz, üstesinden geliriz, sen yeter ki vazgeçme gibi bir şeyler söylüyorsa bu yine sizin açınızdan moral ve motivasyon olacaktır. Buna benzer durumlar yaşayacaksınız diyor. Hane içinde komple yani topluca bir başlangıcınız mı var? Kocaman bir çiçek açmış arkadaşlar hane içinde ama bu ailecek bir yeni bir sayfa açmak gibi. Yani mesela nedir? Bir yere taşınırsınız değil mi? Ne oldu? Tüm aile bu semtten başka bir semte, bu evden başka bir eve taşındınız. Ya da birlikte yeni bir karar aldınız, onu uyguluyorsunuz bilmiyorum ama ailecek bir aydınlık, temiz sayfa açmak, yeni bir başlangıç yapmak. Yani Kasım'ın ikinci yarısında olması daha yüksek bir ihtimal. Çünkü daha silik göründüğü için daha uzak bir tarih isim geliyor. Haliyle Kasım'ın ikinci yarısında olabilir ama bir şekilde çok aydınlık çıkmış arkadaşlar. Aile ilişkilerinizin ayrıca bir bozuk ya da iyi değil bu ara soğuz dediğiniz durumlar varsa da düzelmesi, dengeye gelmesi durumunu yaşayacaksınız. Kasım'ın ikinci döneminde özellikle. Bir de sürpriz bir misafir ağırlayabileceğinizi görüyorum. Bakın Kasım ortasına kadar, yani Kasım'ın 15'i 16'sı, yani bu tarihlere kadar siz sürpriz bir misafir ağırlayacaksınız. Sürpriz diyorum çünkü ya habersiz gelecek, gerçekten sürpriz yapacak ya da hiç beklemediğiniz biriyle ummadığınız bir yerde karşılaşıp bir anda davet edeceksiniz gibi bir durumda olabilir. Ama daha sürprizvari bir şekilde gelişeceğini söylüyor burada. Yeni aldığınız kararlar var. Şimdi spesifik bir konuda, yani farklı konulardaki farklı kararlar değil, tek bir konu özelinde aldığınız birden fazla karar. Ve bunları uygulamak istiyorsunuz arkadaşlar. Yani yeni kararlar almak ve hayata geçirmek. Zihniniz aslında hiç boş durmuyor. Fakat gerçekten güzel olan şey şu, zihniniz biraz negatifi görmezden gelecek gerçekten bu ay. Daha pozitif odaklısınız. Bunun da size pozitif katkıları olacak. Kasım ayında genel olarak ruh hali olarak iyi hissedeceksiniz. Tabii ki zaman zaman kendinizi boşlukta hissettiğiniz, bir anda moralinizin bozulduğu, modunuzun düştüğü anlar olabilir. Ama önemli olan şey şu, o anlardan çok hızlı bir şekilde sıyrılıyorsunuz. Onu gösteriyor. Çünkü genel olarak güzel bir enerji hakim. Evet. Bakın burada da görüyorum. Bakın bir halka şeklinde sanki aydınlık temiz bir halka var. Yani öyle bir görünmez güçle korunduğunuzu hissedeceksiniz ki. Yani şu tarz şeyler bile yaşayabilirsiniz. Ya az kalsın bak görüyor musun? Şunu yapmasaydım araba çarpabilirdi ama çarpmadı. Yani korunduğumu hissettim. Olur ya bazen, hiç olmadı mı? Olmuştur illa ki. Yani bunları yaşamak diyeyim. Çok bariz bir şekilde bu tarz durumlar olacak.
Evet, o kadar naif intikam almak desem ya da had bildirmek, ya bu tarz durumlarınız var ki arkadaşlar, o kadar naif ki. Hani gülüyorsunuz, resmen gülerek intikam alıyorsunuz. İntikam almak gibi bir niyetiniz hiç yok. Hani kin tutan bir burç zaten değildir ya. Fakat burada şu var. Yani o an mesela çok sinirli oluyorsunuz ama sonra unutuyorsunuz, gidiyorsunuz. İşte intikamınız bu yüzden naif oluyor. Siz zaten artık umursamadığınız için bile biliyorsunuz. Yani mesela karşınızda büyük konuşanların başına geleceğinden eminsiniz. Ya da şimdi beni eleştiriyor, kınıyor ama görecek o. Yani bunu bildiğiniz için bunun rahatlığı da oluyor tabii üstünüzde. Aynı zamanda. Evet, bu arada para konusunda daha dengeli bir ay olacak diyebilirim. Yani şöyle, evet, ufak ufak para girişleriniz var. Fakat Kasım ayında ufak ufak para çıkışlarınız da var. Yani bir şekilde gelen tekrar gidecek, gidenin yerine de yenisi gelecek. Yani bir şekilde tekrar o dengeyi kurabileceksiniz. Yani parayla ilgili konularda çok bariz bir gelişme yok. Çok büyük bir paranın gelişi ya da çok büyük bir paranın çıkışı gibi bir durum söz konusu değil. Yani öyle bir şey olacaksa bile dediğim gibi bir şekilde tekrar birbirini tolere edebilecek, kapatabilecek miktarlar gibi görünüyor. Onu belirteyim. Evet. Bir fare yakalanmış bir vaziyette duruyor arkadaşlar. Yani fareler aslında burada daha böyle bir şeylere çalma, aşırma, hırsızlık ya da kullanma gibi durumları temsil eder. Yani kim benim eşyalarımı kullanıyor? Kim benim olan bir şeyi kendine mal ediyor mesela? Ya bu da olabilir. Çalmak ya da bir şekilde bir şeyleri aşırmak dediğimiz şey illaki mal mülk olması gerekmiyor ki. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi, tavırlarınızı da çalan, kopyalayan birileri olabilir. Bu kişileri yakalamak. Anlatabiliyor muyum? Yani bazen siz de bana yazıyorsunuz mesela. Siz baktınız aynı sizin cümlelerinizle sizden sonra işte bir sayfa daha böyle bir şey paylaşmış diye. Ne oldu? Ben onları yakaladığımda, o sayfaya girdiğimde ne oluyor? Beni kopyalarken, beni fikirlerimi, düşüncelerimi, sözlerimi çalarken yakalamış oluyorum onlara, değil mi? Yani sizin aracılığınızla. Bunun gibi işte yani, ama illa fikir olması da gerekmiyor. Doğrudan gerçekten bir şeylerinizi çalan birileri de olabilir bu arada. Onu da belirteyim. Evet. Bir de hane içinde elinde yükleri olan birileri var. Hane içinde bir değişiklik mi söz konusu? Yani bir eşyaların yerini değiştirmek ya da işte evin içerisinde bir tamirat, tadilat ya da eve yeni alınacak eşyalar gibi bir düzen ya da eşyaların konumuyla alakalı veya yenisinin gelmesi, bir şeylerin atılmasıyla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Çünkü evde bir hummalı çalışma var gibi görünüyor. En azından Kasım sonuna kadar sanıyorum böyle bir şey olacak yaylar.
Son olarak bunu da söyleyelim ve bugün de Yay burcunun niyetine yorumladığımız falımızı burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmanız benim için çok önemli. Beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.